Herkese merhaba arkadaşlar. S P L Hazırlık YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yatırım kuruluşlarının sekizinci videosuyla serimize devam ediyoruz. Her videomuza başlamadan önce bir önceki videonun konusuna kısaca değiniyoruz. yedinci bölümde yan hizmetler ve buna bağlı olan alt metinleri konuşmuştuk. Bu videomuzun konusu ise yatırım kuruluşlarının kuruluş ve faaliyet esasları ve buna bağlı olarak aracı kurumları konuşacağız. Ve aracı kurumların tabii ki kuruluş şartları, işte kuruluşu şartları ve görevleri olmak üzere aşağı doğru metinleri açacağız. Peki aracı kurum nedir? Slaytımıza bununla başlayalım. Aracı kurum deyince ne anlamalıyız? Aklımıza ne gelmeli? Aracı kurum yatırımcıların finansal piyasalarda işlem yapabilmesini sağlayan lisanslı finansal kuruluşlardır. Şimdiki videomuza kadar hep böyle bir aracı kurum, aracı kurumlar, işte aracı kurumlar yapabilir gibi gibi kelimeler, cümleler kullandık. Aslında bu videomuzda aracı kurumları detaylamasına inceleyeceğiz ve konuşacağız. Aracı kurumların kuruluşları, bunlar önemli maddeler arkadaşlar. Hep ilk başta söyleyelim. İlk başta anonim ortaklık şeklinde kurulmaları gerekiyor aracı kurumların. Payların tamamının nama yazılı olması gerekiyor. Bir bu sınavda bu tarz kelimeler çok değiştiriliyor. Burada payların tamamı nama yazılması lazım. Burada hamiline kelimesi çok kullanılıyor. Bunlara düşmeyin. Paylarının nakit karşılığı çıkarılması gerekiyor. Aracı kurumlar için aranan asgari öz sermaye tutarının kurulca belirlenecek tutardan az olmaması gerekir. Esas sözleşmelerinin kanun ve ilgili düzenlemelerde yer alan hükümlere uygun olması gerekiyor. Kurucuların kanunda veya ilgili düzenlemelerde belirtilen şartlara haiz olması gerekir. Ortaklık yapısının şeffaf ve açık olması gerekir. Şimdi burada ilk üç madde önemli bizim için. Anonim ortaklık şeklinde kurulması, payların nama yazılması, payların nakit karşılığı çıkarılması. Bu üç kelime anahtar kelimedir. Bunları unutmayın. Peki kuruculara ilişkin şartlar nelerdir? Müflis olmaması, konkordato ilan etmiş olmaması ya da hakkında iflasın ertelenmesi kararı verilmiş olmaması gerekir. Faaliyet izinlerinden biri kurulca iptal edilmiş kuruluşlarda bu müeyyidi, müeyyideyi gerektiren olayda sorumluluğu bulunan kişilerden olmaması gerekir. Kanunda yazılı suçlardan kesinleşmiş mahkumiyetinin bulunmaması, gerekli mali güç ve işin gerektirdiği dürüstlük ve itibara sahip bulunması gereklidir arkadaşlar. Aracı kurumun kuruluş, kurucu ortaklarından birinde bulunmak istiyorsanız bu şartları sağlamanız gerekir.
Peki ticaret ünvanı ve işletme adı ile marka kullanımı nasıl yapılmalıdır burada? Şimdi aracı kurumların ticaret ünvanlarında yatırım hizmetleri ve faaliyetlerini göstermesi amacıyla menkul değerler veya menkul kıymetler ibarelerinden birinin yer alması şarttır arkadaşlar. Geniş yetkili aracı kurumlar ise yatırım menkul değerler veya yatırım menkul kıymetler ibarelerini kullanabilir. Burada bilmeniz gereken dört tane tanım var. Menkul değer, menkul kıymet, yatırım menkul değer, yatırım menkul kıymet. Gerisini bilmenize gerek yok. Ticaret ünvanı ve işletme adı ile marka kullanımı adı altında bu dört başlığı bileceğiz. Burada da şöyle bir dipnot bırakacağız. İşletme adının aracı kurumun ticaret ünvanı ile bağ kurabilecek nitelikte olması gerekir. Aslında bunu e, soruda da ya da işte okuduğunuz zaman da insanların aklına gelmesi gerekiyor. Hani yatırım, e, atıyorum dükkanın adı farklı, işte faaliyet konusu bambaşka olmuyor. İkisinin arasında bir bağ olması gerekir. Aracı kurumların kuruluş ve faaliyet izni nelermiş onlara bakalım. Şimdi kuruluş iznini takiben altı ay içinde faaliyete geçmek üzere başvuru yapmayan aracı kurumun faaliyet izni alma hakkı düşer. Kurul gere- gerekli gördüğü durumlarda bu süreyi bir yıla kadar uzatabilir ama hiç bir yıla kadar uzattığını biz görmedik. Genelde bu rakam altı aydır. Yani aracı kurum altı ay içinde faaliyetine başlamak zorundadır. Yoksa faaliyet izni alma hakkı düşüyor. Burada şöyle bir not bırakacağız. Faaliyet iznine ilişkin kurula yapılan başvurular tüm eksik bilgi ve belgelerin tamamlamasını takiben azami altı ay içerisinde sonuçlandırılmak zorundadır. Aracı kurumların faaliyete geçmesi için aranan şartlar nelerdir? Bunlara bakalım. Kuruluş şartlarının kaybedilmemiş olması, asgari kuruluş sermayesinin nakden ve tamamen ödenmiş olması, tercih edilen hizmet ve faaliyetlere göre kurulun sermaye yeterliliği düzenlemelerinde öngörülen yükümlülüklerin yerine getirilmesi gerekir. Aracı kurumlar için aranan organizasyon yapısının oluşturulmuş olması gerekir. Çalışacak personele ilişkin tebliğde aranan şartların sağlanmış olması gerekir. Genel müdür ve yardımcılarına ilişkin olarak tebliğde aranan şartların sağlanması gerekir ki bu bir sonraki slaytımızın konusu. Faaliyetlerin sağlıklı şekilde yürütülmesini teminen gerekli bilgi işlem altyapısının oluşturması gerekir. Buradaki ilk konu, ilk madde kuruluş şartlarının kaybedilmemiş olması da bu videonun ilk başta gösterdiğimiz o slayttaki kuruluş şartlarından bahsediyor.
Peki organizasyon yapısı nasıl olmalı? Her aracı kurumun yapacağı faaliyetlerden bağımsız olarak genel müdür atamasını yapmış, muhasebe birimini oluşturmuş ve iç denetim sistemini kurmuş olması gerekir arkadaşlar. Yatırım kuruluşlarının yapacağı faaliyetlere göre gerekli durumlarda araştırma, türev, işte risk yönetimi gibi faaliyetler için lisanslı personel istihdam etmeleri zorunludur. Sunulacak hizmetlere ilişkin gerekli iş akış prosedürleri, iş süreçleri ve görev tanımlarının oluşturulmuş olması gerekir. Peki personele ilişkin genel şartlar nedir? Personele ilişkin neler söylemeliyiz? Bu da önemli bir konulardan bir tanesi bu arada. Aracı kurumda çalışan yönetici, ihtisas personeli, müfettiş, iç kontrol elemanı ve risk yönetim elemanının işlem yasaklı olmaması gerekir. Mesleki yeterliliklerini gösterir lisans belgelerine, burada S P L'den bahsediyoruz, sahip olması gerekir ki bu S P L'nin düzeyleri falan var. İlerleyen videolarda bunları da anlatacağız. Müfettiş, iç kontrol elemanı ve risk yönetimi elemanı ile araştırma uzmanı, yatırım danışmanı, kurumsal finansman uzmanı ve portföy yöneticisi olarak çalışacakların en az dört yıllık lisans eğitimi, müşteri temsilcisi, işte e, temsilci, borsa falan onlar da iki yıllık eğitim veren okullardan mezun olmaları gerekir. Bu ayrımı şöyle yapabiliriz. E, so-, e, kelimenin sonunda ünvanın ikinci harfinde temsilci, işte, e, temsilci, sorumlu, işte operasyon sorumlusu gibi kelimeler varsa iki yıllıktır. Danışman, uzman gibi, yönetici gibi kelimeler varsa dört yıllıktır. Bunu da bu şekilde ayırabiliriz. Peki aracı kurum, genel müdür ve yardımcıları nedir? Hangi şartları sağlaması gerekir? Öncelikle genel müdürle başlayalım. Aracı kurumun yönetim veya sermaye ilişkisinde bulunduğu kuruluşlarda bu kuruluşların doğrudan ya da dolaylı olarak yönetim veya sermaye kontrolünü kontrolüne sahip olduğu kuruluşlarda, borsalar ve teşkilatlanmış piyasalar, takas ve saklama kuruluşlarında, kurulca uygun görülecek diğer finansal kuruluşlarda icrai nitelikte olmamak ve aracı kurumdaki görevin ifasında zafiyete düşülmemesi kaydıyla yönetim kurulu üyeliği gibi görevler alabilir genel müdür. Tekrar genel müdür ve yardımcılarına devam edeceğiz. Şimdi burada, e, güzel bir not vereceğiz. Önemli bir not vereceğiz. Genel müdür ve genel müdür yardımcılarının mali piyasalarda veya işletmecilik alanında en az yedi yıllık mesleki deneyime sahip olması ve işin gerektirdiği dürüstlük ve itibara sahip olması gerekir. Burada yedi yıllık ibaresi önemli. Zaten, e, ilerleyen videolarda, slaytlarda göreceksiniz. Başka hiç kimse yedi yıllık tecrübe aranmaz arkadaşlar. Sadece genel müdür ve yardımcılarında yedi yıllık mesleki tecrübe aranır. Bunu da unutmayın. Burası önemli bir konu.
Diğer bir önemli notumuz şu. Genel müdürlük görevini altı aydan fazla vekalet edilemez. Bu da önemli bir nottur. altı aydan fazla vekalet edilemez. Şirket bir yerden sonra genel müdür seçmek zorundadır. Biraz ters olmuş ama bir not daha koyalım. Görevden ayrılan genel müdür ve yardımcılarının görevden ayrılma nedenleri üç iş günü içinde kurula ve birliğe bildirilmek zorundadır. Şöyle düşünün. Müdür veya müdür yardımcısı, müdür ayrıldı diyelim mesela. üç iş gününde kurula bildiriliyor. Yerine birisi atanıyor. O da altı aydan fazla vekalet edilemiyor. Tabi atanan kişi de mutlaka en az yedi yıllık tecrübeye sahip olması lazım. Hepsi bunların birbirini destekleyen bilgiler. Aracı kurum yönetim kurulu nedir arkadaşlar? Aracı kurum yönetim kurulu asgari olarak üç üyeden oluşur ve yönetim kurulu üyelerinin çoğunluğunun dört yıllık lisans eğitimi veren okullardan mezun olmaları şarttır. Burada üç üyeden oluştuğunu bilmemizde fayda var. Bu da birçok sınavın sınav sorusunun içerisinde çıkıyor. Aracı kurum ve yönetim kurulu asgari, özür dilerim, aracı kurum yönetim kurulu asgari olarak üç üyeden oluşur. Aracı kurum başvuru ve faaliyet izni nelerdir? Bunlara da bakalım. Şimdi kuruluş için kuruldan izin almasını takiben altı ay içinde faaliyet izni almak üzere başvurmayan aracı kurumun faaliyet izni alma hakkı düşer. Bunu bir önceki slaytta söyledik. Faaliyet izni başvurusu uygun görülmeyen aracı kurumlar bu hususları kendilerine bildirildiği tarihten itibaren en geç üç ay içerisinde faaliyet amaç ve konularını değiştirmeden düzeltmeler yapılarak tekrar kurula başvur, başvurması gerekiyor. Ama bu başvuru öncesi Ticaret Sicil Gazetesi'nin ilanını izleyen on iş günü içinde kurula gönderiyor arkadaşlar. Buradaki birkaç önemli noktayı zaten kalın puntolarla yazdım. altı ay zaten bir önceki videoda konuştuk. üç ay çok önemli değil ama buradaki Ticaret Sicil Gazetesi'nin ilanını izleyen on iş günü ibaresi önemli. on iş günü içinde e, aracı kurum kendini toparlayarak bilgi ve belgelerle tekrar kurula gönderiyor. Buradaki amaç bu. Peki biz özetle bu videomuzda ne konuştuk? Yatırım kuruluşlarının kuruluş faaliyet esasları, aracı kurumu konuştuk. Ne olduğunu, işte onlara bağlı alt metinleri vesaire konuştuk. Bu videomuzda önemli ve dikkate değer birçok bilgi verdik arkadaşlar. Onları atlamayın. E, serimize devam ediyoruz. Adım adım sona doğru yaklaşıyoruz. Ondan sonra kısa kısa notlar ve e, sınav soruları şeklinde devam edeceğiz. E, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.